Vallahi vuramam.
Merhaba benim güzel sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Daha çok hayır bilmiyorum.
Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Allah herkeslere iyilikler, sağlıklar versin inşallah arkadaşlar.
Topa şöyle vuruyor. Böyle.
Kimseye dert, bela, keder vermesin inşallah. Sabahtan kalktık arkadaşlar. Evlerimizin, barklarımızın işini gördük. Ortalığı derledik, topladık.
Bence topa şöyle vuruyor.
Biz pikniğe geldik. Volkan hadi dedi pikniğe gidelim dedi. Kafamız dağılır biraz dedi. <clears throat>
Benim gibi vur.
Biz Selimiye pikniğe geldik arkadaşlar. Volkan orada ateşi yaktı.
Anne.
Şu an saat 2.
Anne. Bizi göstertele.
Annem. Tamam.
Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar.
Ben bugün hazıra konacağım arkadaşlar. Medine'nin babası hazırlıyor. Benim dün ayağıma şey düştü arkadaşlar, taş düştü. Acayip morarmış, bir görseniz ağrıyor. Dün aşağıları falan yerleştirdim. Orada da ocağın yerini değiştireyim derken kocaman bir taş vardı. Onu da kaldıramadım, ayağıma düşürdüm. Biraz sonra sizlere göstereyim.
Abu.
Dur Melisa. Sabahleyin kalktıydım arkadaşlar. Ayağım var ya bir şişmiş bir morarmış nasıl. Dün hiç fark etmedim. Sabahleyin fark ettim. Volkan diyorum bakalım ayağım nasıl morarmış diyorum. <clears throat> Biz ateşimizi yaktık canlar, daha yine oturduk.
Ana ayağını çekene.
Dur kızım bir serme. Şöyle etrafı bir keşfedelim. Ben kalkayım canlar sizlere etrafı bir çekeyim. Ne var ne yok. Daha vallahi ben de hiç gelmedim buraya. İlk defa geldim. Hep beraber bir gezelim, tozalım. Ne var ne yok. Çocuklar evden top getirdi şöyle arkadaşlar. Yukarı taraf pek iyime gelmedi. Burası bayağı bir geniş. Ben de aşağı doğru gidelim Volkan dedim. Biraz aşağı doğru geldik arkadaşlar. Burası da iyi serinlik yani, hiç ne sinek var ne böcek var, hiçbir şey yok. Bir de buraya misafirimiz geldi. Bakın hele. Hemen yanımıza geldi. Suya mı düşmüş? Ne yapmış arkadaşlar bu? Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Patlıcanlar pişmiş bile. Şöyle patlıcanlarımız, biberimiz, domatesimiz. Bir şey dursun arkadaşlar. Ben şöyle bir gezeyim. Gelmedi iş. Şöyle gidelim kızım bir.
Melisa'yla git.
Gelin hep beraber bakalım be. Gel Ayhan Azat.
Ben karpuz yiyeceğim.
İyi sen doğru o zaman.
Lan.
Gel Melisa. <clears throat> Volkan gidene kadar gezelim arkadaşlar da. Volkan gittikten sonra kim getirecek bizi buralara? Mediş gelelim, nasıl güzel suya girelim. Hemen yanımızda da su var arkadaşlar. Da vallahi içinde ne var ne yok hiç bilmiyorum ben.
Habu. Giriyorum ben. Anne burada kurbağa var, sen gireme.
Ya.
Burası derin. Aa.
Böyle şeyler gerçekten bazen iyi oluyor arkadaşlar.
Derin mi?
Yani
Derin mi abla bura? O kadar da değil.
insanın kafası dağılıyor, iyi oluyor yani. Yukarı tarafta nasıl balık vardı Melisa? Küçücük küçücük.
Ben
Aa, burada da var.
ilk defa suya giriyorum ben.
Kim?
Anne biz burada yılan gördük.
Ya.
He. Nasıl söyleyeyim görmüş.
Ayhan Azat yapma oğlum, üstünüzü ıslatma.
Üstümü ıslattım.
Islatma üstünüzü.
Abla bak şurası derin gir.
Anne kurbağaların yanına nasıl?
Böyle de fazla pek derin değil arkadaşlar. Tak girmek istemiyorum ben. Buralarda kurbağa çok olur.
Abla bak şurası iyi derin gel. Ye.
Ayhan seni çimdireyim mi?
Şuradan hocam.
Yavaş yapma.
Şurası iyi derin gir haydi.
Sen niye girmiyorsun?
Volkan de orada mangalımızı hazırlıyor. Ben de gideyim yardım edeyim de. Karnımızı bir doyuralım, ondan sonra gezeriz.
Ayhan gel gidip top oynuyor.
Yüzerek mi burada?
Ha, sapı yeşil bak hele soğanın. Ben de sokayım diyordum ama da sokmuyorum. Biraz sonraya doğru sokayım.
Baba.
Ne babam?
Buraya geliyorduk arkadaşlar. Tarlada patates sokmuşlar. Tarlanın yüzü hep patates. Bir görseniz. Volkan'a diyorum ki, Teliz alsaydım diyorum, vallahi şuradan patates toplardım diyorum. Volkan da diyor ki o diyor tarla sahibi diyor. Tüccar irisini almış, ufağı hep patates.
Aa, eli.
Başka birileri girmişler de topluyorlardı. Benim soğan da zehir gibi vallahi.
Yapmaya mı çalışıyorsun?
Pişirmeye çalışıyorum baba.
Baba, nasıl çırak yok
Ne yapacak Elif?
Ah.
sende.
Volkan da yapıyor bu işi vallahi.
Onu atma tut.
Ay gözlerim acıştı.
Beni kilittirme.
Arı sokacak.
Var mı da ağrı?
Dibimde. Ayhan çek şu topu şurada oyna.
Haydi oğlum şu tarafta oyna haydi.
Az sonra kafamdan aşağı su dökeceğim.
Yukarı taraf bayağı kalabalıktı. Hey, bu tarafa geldiğimiz iyi olmuş. Sessiz, sakin.
Üf. Ağzı.
Ne Volkan?
Tamam bana soğanı sıçıyor.
Domatesleri şunun içine koy Volkan.
Al bak.
Getirdim kon işte.
Al Melisa. Aman ne diyeyim.
Ben de bu domatesi nasıl severim.
Ya.
Ayhan dur.
Babam hep koydurmuş da poşettekilere yapmış.
Üçünü de koyaydın.
Gördün mü?
Ateşin üstünde nasıl kaynıyor bak hele.
Kedinin rahatlık bende yok.
Ateşte mangal şey oldu ateşte.
Piş koy da pişsin Volkan.
Domates az daha pişsin de kenara alacağım onu koyacağım.
İyice eritme istersen.
Domatesi mi?
He.
Vallahi
Anne. Kedinin gözleri çok güzel.
sert olmaz. Buyurun.
Gel babacığım.
Oğlum ne yakışıklı oldu
Hı.
Yani.
Giderken ben onu eve götürüyorum ya.
Ne kediyi?
Gidiyorum Olsun bu da gel.
Yarın var ya kedimiz. Evi şeye mi çevireceğim? Kedihane. <laughs>
Bu kedi çok kirli.
Evde yeterince var zaten kedi.
Bana kedi mi demek istiyorum yoksa?
Yok canım estağfurullah.
<laughs> Şöyle bir poşet çıkarayım da. Akşam Orhan'la bahçeye gittiydik arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyordu.
Soğanınız da pişmiş Medik.
Medine motoruna şeye gitti. Teyzesi gele, dayısı gele götürdü. Oradan da Sultan teyzesi gele geçmiş. Beklerim Medine gelecek, beklerim Medine gelecek.
Telefonu evde koydum, aramışsın telefonu.
Ben seni aradım, mesaj attım. Bu kız hatta telefona niye bakmıyor diye sinirlendim. Sen de telefonu evde koymuşsun.
Anne, beni bir göstersene.
Neyse geldi, akşam ezanı okunuyordu arkadaşlar. Akşam ezan okunduktan sonra Volkan'la bahçeye gittik mısır getirmeye.
Anne. Anne.
Ey annem.
Beni bir göster.
Tamam. Mısır getirmeye gittik. Geri karanlıkta 2-3 salatalık toplayayım derken kelek vardı. Kavun yani. Salatalık topluyorum diye kavunu yolmuştum. Geri de bir acıdım.
Kavun mu?
He.
Şimdi girmez mi?
Yeni.
Niye yine?
Neydi anne, G ile bir şeydi onun adı.
Şalak mı?
He,
Hı.
Şarrak. Salak.
Şalak. Önceden onlarına
Ana peçete yok mu?
ellerini yıka. Bizim eşek vardı. Habelere doldurur gelirdik. Annem turşu kurardı.
onun turşusu da mı var?
Ne ya? Peçete diye Melisa getir hele.
Mesela bir peçete verelim abla.
Medine şöyle desteğe bıçağı ver bana. Bir de şunu kessin.
Hı.
Pis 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 pis.
Bu niye dulluymuş böyle? Medine'm şöyle salatamızı yaptı arkadaşlar. Domateslerimiz falan da pişti. Şöyle bir döndüreyim bakalım. <clears throat> Ayhan ablangilin yanına gideydin. Yanmış mı Volkan bu?
Dönder.
Döndürdün.
Yo yanmamış, niye yanacak? Bir diye dönder. Öbür tarafı nasıl?
Arkadaşlar ayağıma bakın hele.
Öbür tarafı nasıl?
Mosmor morardı böyle.
Bakayım.
Öteki Ayhan dur be, gözüme şey gitti.
Dur lan. Az öyle bitsin tamam.
Baba.
Çocuklar geldi mi? Ey babam.
Baba.
Ayhan uzak dur.
İkimiz şey edelim mi?
Nur elimle.
Kız.
Edelim mi?
Hı?
İkimiz Orada girelim mi?
Şunun kapağını getir.
Nerede?
Yazık.
Diye.
Bardaklarımız olmuş ya.
Ha şey mi? Kayseri yağlaması mı?
He.
Al. Volkan sen niye yemiyorsun? Her zaman aynısını yapıyorsun ama. Bize hazırlığın sen aç kalıyorsun.
Geliyorum. Misilleri koyayım da ateş şiitmeden bitsin. Az sonra ateş ararız bir de.
Bardaklar da kurumuş. Yok mu ondan başka bardak? Babam mısırlarını çekiyor.
Yanına ayak geziyorum da.
Bak bak patla aynı.
Bu iyi miymiş ya mısır ya?
Vallahi.
Akşam mısır getirdik arkadaşlar. Yarısını da eve de koydum kaynatacağım.
Koy da yavaş yavaş yesin. Kuruya kuruya kızarsın kızım.
Ne?
Ben gelmeyince ekmeğe başlayamıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba burada.
<laughs> Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim de ondan sonra görüşürüz.
Tamam.
Havasını çıkardı bak havası.
Çıktı mı?
Abi de gördü.
Ya. Dur hele bakayım hele. Bu bismillah.
Bir anne gel de.
Hani ne değiş?
Dede.
Amanı kafasını çıkarıyor bakalım Volkan.
Üstünden de balıklar gidiyor.
Ben bir daha
Hani?
O su yılanı, sulu yılanı mı ki?
girmem.
Ya şu yılanı.
İneğimi de tutuyor mu?
Bakın hele arkadaşlar yılana.
<laughs>
Suda olsaydım tutardım onu ben.
Hadi gir.
Yılanı.
<laughs>
Yılanı mı baba?
Ne olacak?
Ben bir diye buraya girip ne etmem git.
Ben girerim.
Ben de bilmiyorum.
Bakın hele abi arkadaşlar vallahi dikildi bakıyor yukarı.
Bir bakayım ben o bir şey diyeyim.
Volkan git girme ya.
<laughs> Baba üstüne doğru ta buraya gelecek.
<laughs>
<laughs> Hepimiz burada bağırışıyor.
Baba ben de geleceğim.
Burayı da yıkarım bağıracağım diye. Dur hele Melisa.
Ay ama Volkan.
Nasıl gidiyor bak, adamdan iyi yüzüyor.
Vallahi bak hele nasıl gidiyor. Ama üstünden de balıklar gidiyor bak hele.
Hı.
Hani anne ben niye göremiyorum?
Balıkları da gördünüz yani bu arada.
Gördüm mü? <laughs> Gitti.
Ben hiç göremiyorum ki.
Gelin şuraya gidelim, oradan bakalım.
Gidiyor yukarı doğru. Yavru.
Geçenki teyzeyen gördüğü de mi oydu Melisa yoksa?
Aynı yılanı bir daha göremedik hani.
Ha, şu da dede gidiyor.
O da yavru.
Ama yine kafasını çıkardı bak.
Bu mu? Dur hele he.
Nasıl güzel yüzüyor.
Gidiyor, yanına gidiyor.
Kayboldu.
Diye.
Aşağı.
Yavru.
Orada. Bunun annesi de vardı.
Yüzüyor.
Dede.
<laughs>
Buralar hep yılan çıyan vallahi.
Ha nereye gitti? Dur bakayım ben görürüm. Baba bana bir
Çay demledin miydi Medine?
Demledim demledim.
Baba bir bana at.
Biz top oynayana kadar
Allah'ım.
Ana niye takılıyor?
can sesi içinde.
Biz orada yılana bakacağız diye burada şeyde semaver de geçmiş. Çayımızı da demledi arkadaşlar Medine'm.
Can oynayalım, ben ortadayım. Baba haydi can oynayalım, ben ortadayım. Haydi ben ortadayım.
Tuttur kaç getireydiniz?
Zaten size sıra gelmez.
<laughs>
Tut tut.
Baba canını bence al.
Ayhan mı tutacak?
Topu tut.
Canını al.
Yo oynayacak.
Ayhan da nasıl tutar? Abo.
Bak
<laughs>
git oraya.
Kendim kaldım. Baba.
Benim ayağım ağrıyor arkadaşlar. Can oynuyorlar.
Yo ben Ayhan'dan.
Ben oynayamıyorum.
Baba ama hep bana atıyorsun, böyle olmaz.
Ayhan topu alıp gelene kadar akşam olur.
Baba sen aşağı git, o yukarı git.
Nereye?
Çok sıcak. Baba biraz yavaş.
<laughs>
Baba biraz yavaş.
Tamam o sayılmaz.
Baba biraz yavaş.
Öyle olmaz.
Oğlum alıp vuracağın haydi.
Bana.
Ha yere vurdurttun topu.
Can tut.
<laughs>
Tabii benim kafama da vurur.
Anneni vurma da.
Baba dur, ben hazır değilim.
Terlikten koşan mı var ki?
Az uzaktan git, öyle ettirme beni vurursun o.
<laughs>
Sana onu tutturmazdım da.
Tuttu mu?
Tuttu. Seni düşürmek istemedim ya da sana tutturmazdım onu. Ha. Getir Ayhan.
Etrafımızı biraz keşfedelim. Ne varmış ne yokmuş. Arkadaşlar biz çayımızı içtik canlar. Şu an saat 5-5.30'a doğru geliyor. Yola çıktık bakalım bir. Medine dedi ki ileride dedi şey satılıyor dedi. Fincan takım falan satılıyor dedi. Bir bakalım bir.
Pencereden dışarı çıkmayın çocuklar.
Ne baba?
Fazla pencereden sarkmayın dışarı, kapılarınızı da yaklaşmayın fazla.
Hani peri bacaları gibi. Bakalım bakın şuralarda. Hey.
Eski evler işte, eski yaşantı yerleri.
Hey.
Evet canım. Şurada çevirme var abla.
Burada mezarlık.
Bak anne.
Ne o?
Şuradan giriyor.
Şuraya mı?
Bakacağım mı?
Hep turist mi iş buralar? Hepsi birbirinden güzel bakın arkadaşlar.
Böreklik değil mi bu?
Oraya güzel olur bunun. Niye demiyorsun? Fazla fazla dolduruyorsun diye. He oğlum ben de öyle.
Ne bileyim ben bakmıyorum ki sen bakmıyor musun?
Ben de şeye neye bakıyorum. 2 kiloya 5 lira. Şöyle takayım.
Az at az. Çok az at.
Kendin karış. 2 kilo.
Ne Medine?
Sen orada çek abla şunu.
Ya fare de cidden kapının önündeki domatesleri.
<laughs> Vallahi ayak basacak yeri yok. İyi. Nohut 90. Tamam.
Onlar 600 lira, arkadakiler 200 lira.
Bakayım. İyi küçüğümüş iyi mi diş? Bu mu 100 TL? Şu tarafta 50 TL. Dur hele de şunlara bakayım hele. Şuna bakayım bir. Şunu alabilir miyim bir?
He? Ya bizim arabada sıkıntı var mı? Yok, kalsın öyle.
Bunların takımı ne kadar?
Onlar 3 tane 100 lira.
3 tanesi 100 TL.
Şey motorları çekiyor.
Tanesi 100 lira değil mi? İyi mi?
Var var.
Ana al haydi gidelim.